Arkadaşlar bugün şut çekme yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar Mbappe ile böyle bir çekiyorum. Ya ayağını. Arkadaşlar ben az önce Allah çarpsın şuradan gol attım bakın. Şöyle kullanayım bir. Buradan gol attım. Şöyle bir vurdum. Ananı giriyordu la arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Yeah. Lan ne yapıyor lan bizim adam, gördünüz değil mi arkadaşlar? N'Golo N'Golo Kante ne yaptı? Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar burada ben böyle yakından atmayacağım. O yüzden vursa dünya demeyin yorumlarda. Abu. Arkadaşlar buradan vuruyorum. Ananı s- Gol giriyordu. Arkadaşlar gol girer mi? Yok lan. Şöyle güm. Öyle şut kaçırılır mı ya? Şöyle bir şut kaçırma abi. Top geldiği gibi vuracağım arkadaşlar. Nereye gelirse oradan vuracağım. Kime gelirse oho Dembele. Dembele. Abo makas gum. Ar bakayım. <laughs> Gol girdi lan. Lan ne oğlum ne oğlum? Abi bu o bir gol girdi. <laughs> De şöyle bir atayım arkadaşlar. Şöyle bizim adamlar yetişsin. Şöyle bir gol. <laughs> Tamam arkadaşlar şöyle bir vursun. Abi arkadaşlar çok güzel bir pozisyona denk geldik. Şöyle bir pozisyon yaşasanız. Oo! Şöyle güm diye gol atsanız ne yapardınız arkadaşlar? Aa, arkadaşlar ben kimle atacağımı çok iyi biliyorum. Söylemeyeceğim, o da sürpriz kalsın. Nereden atacağımı biliyor musunuz? Oğlum gelsin lan şu adam artık. Heh. Osman Dembele. Arkadaşlar. Aga be. Açın beni oraya. Hadi gümlet bakayım. Oo, mükemmel vuruş arkadaşlar. <laughs> Hadi gol. Arkadaşlar net gol. <gasps> Gol olursa fena şaka lan. Ben geçelim arkadaşlar burada. Şöyle. A lan. Beşik geçti. Şöyle Saliba. Ananı satayım. Gol giriyordu. Lan bir dur Miray. Lan gol giriyordu. Gol giriyordu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Hernandez. Alo! Benim bu arada arkadaşlar benim özel oyuncum vardı. Lamine Yamal.
Ananı satayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu izlemeniz lazım. Yani arkadaşlar benim kanalıma girerseniz bu videoyu boş görmeyin yani arkadaşlar. Arkadaşlar video böyle kötü değil. Direkt şut çekme antrenmanı yaptık. <laughs> Ama Fransa takımıyla arkadaşlar ben seçmedim. Öyle kendisi çıktı. Şöyle bir gümleteyim arkadaşlar. Oo, be. Güm. Onunu s- Onunu. Şöyle güm gol arkadaşlar. Var mısınız? Ananı. Arkadaşlar. Şimdi bir şey deneyeceğim. Bak arkadaşlar buradan gol girer. Bekleyin, oyuncumu da ayarlayayım. Arkadaşlar yine bana yorumlardan yazın. Ee, mesela deyin buradan ee, mesela gidin İbr Kone İbrahim e, ne lan İbrahim'e Konate ile buradan mesela şut çek şut çek diyorsun. Şut çek diyorsun falan. Sonra ee, sonra ben de çekerim arkadaşlar. Sonra ee, birazcık e, yüz like falan diyebilirsiniz. Ben arkadaşlar yaparım hepsini. Yani ama bu arada arkadaşlar metreyi olmadığı için şey yapın bence arkadaşlar, siz orta saha falan da diyebilirsiniz. Ben şimdi arkadaşlar mesela siz dediğinizde ben sizin ben sizin dediğinizi hemen ekran çıkarırım. Yani öbür videoda çıkarırım. Yani bu yorum gelirse abo. Arkadaşlar ben bunu kapatmayı unuttum lan. Bu arada ben G S'liyim. Fenerbahçe bir baktım kaç kaç yeniliyor ya da yeniyor diye bakalım da arkadaşlar. Arkadaş ya o ne oluyor la? Kanka ay. Arkadaşlar bir röveşatalık gelir mi? Aa. Arkadaşlar izleyin. Şöyle bir gümleteceğim arkadaşlar bak. Bak. Şöyle gümleteyim mi? Oğlum. Arkadaşlar siz ne kadar mesela siz ben siz arkadaşlar zaten sizin yaptığınız yorumları öbür videoda ekranı çıkaracağım arkadaşlar. Yani en fazla like alan çıkacak arkadaşlar. En fazla like at, en fazla ona beğeni gelen e, yorumlarda, yani önceki videoda yorumlar gelirse ona çıkacak arkadaşlar. Yani yorum atın, siz en fazla ona beğeni yollayan, mesela bizi siz dediniz Kavra, Camavinga ile git e, gol at dediniz, yüz on like falan dediniz, yüz like falan dediniz. Ben de sonra atarım ama mesela o beş beğeni aldı. Ama sonra e, Dembele ile gol at dedin, o yedi beğeni aldı, yedi beğeniyle yaparım yani en fazla olan.
En fazla beğeni olandan yapabilirim. Abi. <laughs> Arkadaşlar. Önceki videoda siz çıkabilirsiniz ekrana. <laughs> Bakın. Arkadaşlar siz metro izlemediğiniz için şu an ilk ilk bu part bir. İzleyin arkadaşlar. Ya yanlış. Arkadaşlar nereden atacağım biliyorsunuz mu? Arkadaşlar şimdi şuradan İbrahim Konate. Tamam. Saliba ile bir vurayım gol. Abi ne yapıyor bizim adamlar ya? Mbappe falan ne yapıyor abicim? Mbappe dalıyor. Hernandez. Abi. Kanka biz çok kötü gidiyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben demeyi unuttum. Serbest vuruş ya da penaltı da var. Arkadaşlar serbest vuruş, penaltı falan da var. Bakın şimdi serbest vuruşu ayarlıyorum. Şuradan bir vurayım ya. Şuradan bir serbest olur. Hadi Mbappe vursun. Bir kullanalım. Mbappe yok. Dembele. Ben Dembele daha iyi. Şöyle gol değil ya defanstan. Ay savunmadan Declan, Declan Rice var. Birazcık daha şöyle yapacağım. Arkadaşlar bu kez gol yirmi ihtimali yok. Allahu Ekber. Bu kez şöyle şut çekeceğim. Bu kez şöyle şut çekeyim. Ayağını kes. Ben bu kez değiştireceğim şu pozisyonu. Şöyle yapayım ben de. Bu kez biraz daha düz. Abi adamın içinden geçti. Hadi Hernandez gol. Lan gol olmadı. Bu ne? Saka Saka Saka. Pickford, Mark Boş, Rashford. Arkadaşlar şimdi şuradan bir çekiyorum. Burada serbest vuruş da var, penaltı da var. Onlarda da like istiyorum. Abi! Çok pis gitti ya. Arkadaşlar bu net gol bak. Bu net gol. Net. Ya hayır arkadaşlar bu sayılmıyor. Bu sayı değil. Yok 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 yok. Yok şöyle birazcık daha yaklaşayım. Da ama bura penaltı oluyor işte. Yani penaltıdan birazcık nokta. Aha. Bu gol girebilir. Abi. Bu kez şöyle çekeceğim bakın arkadaşlar. Böyle gelecek. Önceki vuruşundan daha güzel. Abi gol girmedi ki. Oğlum adamların ayaklarının yanına kaçtı biliyor. Arkadaşlar buradan gol girdi.
Arkadaşlar baraja çarpıyor hep ya. Hadi bakayım. Ya oğlum nereye? <laughs> Arkadaşlar on dakikalık video yapacağım bu arada. Abo değilmiş. Ha, bu da arkadaşlar bu bundan sonra hadi bakayım. Şu denedim. Of! Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere, ben gidiyorum. Öbürkü videoda yorum yazarsanız öbür videoda e, yorumunuz çıkabilir ve onu yap yapabilirim. Ama arkadaşlar duyduğunuza göre en fazla like alan en fazla like alan yorum çıkacak. Bence en fazla arkadaşlar şu an sizde elli çıkabilir. Çünkü ben de kanalda böyle yorumlarda hiç çıkmıyor. Hadi bay bay.